Aa, yeni bir videodan hepinize selamlar dostlar. Bizim ekiple beraber Undead Kick'e gelmiş bulunmaktayız ve burada çok korkunç paralar kasma hesabımız var. Kasar mıyız? Onu bilmiyorum. Ama S C basmamız gerektiğini biliyorum. Bir saatlik farmımız A'da başladı. yetmiş yedi K X P ile beraber üstümüzde iki yüz yirmi iki M para var. Burada biraz takılıyoruz. Drop çıkarsa gösteriyoruz. Bakalım şansımız var mı? Çok uzun zaman oldu Death Valley'de farm atmayalı. İlk itemimiz geldi. Brutal Impaler. Daha iyisini atmışlığı var. Zaten atmazsa Brutalle Brutalle olmaz o iş. Şeye geldik. Death Lord'a geldik. Aha da War Sky'ımızı aldık. Böyle olunca Sqadii'nin e, hoşuna gidiyor. Geliyor geliyor. Lan şunu düşürürüz bak. O düşer de. Gel lan. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Tamam. Sqadii kaçar. <laughs> Ya dostum bir git Allah'ını seversen. Nedir? Geldin tek başına. Priest'in mi var lan senin? Nasıl canını doldurdun sen ya? Ha, Priest var. Abo. Bizim Priest'imiz nerede? Arkada. Gene bir, gene bir, gene bir slot baskını. Toğuna kadar kovalama. Baba ölür müsün sen baba? Baba. Öl lan. Hadi dostum. Black Label. Black Label birlendin sen kanka. Şuraya bir alan atayım da bir yavaşlasınlar. Hiç olmadı ya. Bu olmadı ama ya. Var mı bize bir heal? Var. Manyak kaçtım ha. Vallahi süper kaçtım. Şunu aradan kaynatır mıyız ha? Adrenalin yok. Adrenalinsiz ölmez bu. Yeah. Sıkıldım ha. Ehli keyif. Dur bakayım bir. Dur bir. Ben senin ben senin başını bir bir sıkıntıya sokayım bakayım. Öl lan. Hah. Oh be. İkinci drop geldi. İkinci drop geldi. Şöyle bak hemen seriden bir War Sky daha geliyor galiba. Yanlış görmediysem. Evet. Bir War Sky daha aldık.
S C'mizin yirmi iki dakikası kaldı. Üçüncü drop geliyor. Üçüncü drop geliyor. Bu niye kapanmadı? Heh. Üçüncü drop'umuz geldi. Gene var Sky. üç adet oldu bile. Herhalde bir tane daha gelirse kişi başı bir var Sky alıp gitmiş olacağız gibi geliyor. Farmımız biter. Ne aldık? üç tane var Sky'ım, üç tane var Sky'ımız var. Gerisi çerçöp. Şimdi paylamaya gelsin sıra. üç tane var Sky çıkmıştı. Üçünü de ben satın almış oldum. kırk beş M karşılığında bunları satın aldık. Bakalım kaç paradan satacağız bunları. Şimdi kırk beş M'yi aldık. Tabi bizim de payımız var burada. Payımıza düşen para on iki iki yüz elli. Varsky'lar pazara konup satılmak üzere. Şimdi Dorion'a gidiyoruz. Karakteri sabaha kadar pazarda duracak şekilde ayarlamış bulunduk. Şöyle baktığımızda toplam satışımızdan üç yüz altı M, iki yüz otuz K, beş yüz elli beş coins gibi bir getirimiz olacağını söylüyor. Pazardaki her şey satılırsa yüzüklerimi, hani yüzüğümü ve küpemi pazara koydum. Eğer bunlar satılırsa kafamda başka kurduğum bir plan var. Başka bir şeye yönelmek istiyorum. Satılmazsa devam edeceğim. Ama satılırsa o planı hayata geçireceğiz. Şimdi ben gideyim yatayım. Yarın bakarız o işe.
Bir şeyler satılmış ama planladığım satışı elde edememişim. Olmamış. Satın aldığımız Warsky'lar da duruyor üstümüzde. Sqadii bunu sevmedi. Sqadii işe gider.
Dün akşam yapmış olduğumuz farmdan gelen Warsky'ların satışını yaptım. Üstümde iki yüz kırk M civarlarında ve paraya çıkmıştım. Ama tabi parayı bulan Sqadii ne yapar? Hemen karaktere bir şeyler ekler. Dostlar, Heavy Plate sekizimiz vardı ya. Ben pet ve göğüslük, yani donluk ve göğüslüğü imperial yapma kararı aldım. Niye? Çok defans kaybım vardı. O yüzden hem görüntü şekil olarak hem de biraz defans kazanabilmek adına Rogue Imperial'lerimin göğsünü ve donluğunu geçici bir süreliğine artı yedi yapma kararı aldım. Şu Rangers Ring, Rangers Earring'lerimi artı bir artı iki yaptıktan sonrasından bu arada iki parçada kaybetmiş olduğum hata tekrardan elde etmiş olacağım. Amacımız biraz daha defans olarak oynamak. Yapmak istediğim şey Elven Bow almak. Elven Bow artı yedi alıp ona işte rune basacağım. İşte H P verir, Dex verir, ne bileyim bir anti-def verir. Böyle bir niyetim var. Bunun için bayağı bir zamana ihtiyacım var. Ama olacak. İşin sonunda o kadar güzel bir karakter dizmiş olacağız ki. Tabi inşallah. Bu arada Wood King, Harvesting, bak Harvesting on dokuz, Wood King on sekiz, balığımız yirmi sekiz level. Arkeolojiyi de arada kırpıştırıyoruz.
Mesleklerimi kasmaya devam ediyorum. X P kasıyorum, para kasmaya çalışıyorum, karaktere itemleri ekliyorum. Bayağı uzun ve kasvetli, sancılı bir süreç ama işin sonunda çok tatlı bir şey yapacağız. Ben buna inanıyorum. Şimdi zindanlara girelim. İlk defa, ilk defa bir zindandan çift drop aldım. Bir tane Art Sword, bir tane Skill Book attı. Ben ilk defa gördüm ya iki tane drop'u. Demek ki atabiliyormuş. Demek ki yapıyormuş böyle şeyler. İki tane de Epic Upgrade'le bu zindandan ayrılıyoruz. Grup zindan tırt oldu. Şimdi iki tane dandik zindanımız kaldı. Onlardan tek beklentim skill book. Başka hiçbir şey istemiyorum. Zaten atmıyor. Var mı bir item? Şöyle bakıyoruz. İtem olarak bir tane steel neck attı. Çok değerli bir şey değildir. Hiçbir şey vermiyor desem yeridir. I N T bonus. Boş bir item diye düşünüyorum. Çıkışta bakacağım bunun fiyatına. Aslında hiç de potum kalmadı. Müthiş bir pot harcadım. Level kasacağım diye şurada altı bin tane potu baya baya yok ettim. H P potlarım da bitti. Şimdi sponsorumuz D B R Game'den biz bir K C alalım değil mi? Oraya paramızı yükleyelim. Biraz K C çekip biraz kendimize H P ve M P potu alma zamanı geldi. yüzde otuz kasacağız diye altı bin tane mana potunu yok ettim lan. Şöyle Steel Neck'in fiyatına da bakacak olursak beş M civarında bir fiyatı var. Fena değil. Hiç yoktan iyidir. Satılmak üzere biriktirdiğim sayfamıza şu az kıymetli güzel değerli itemlerimizi koyalım. on tane skill book'umuz oldu. Bunları biriktirmeye devam ediyorum. seksen iki olduk ama henüz skillimizi açma fırsatı bulunamadı. yirmi tane lazım. Kesinlikle ama kesinlikle para vermeyeceğim dostlar bunları almak için. Bunları zindanlardan öyle ya da böyle işin sonunda zaten çıkartıyoruz. Şimdi K C alma zamanı. Alışveriş tamamlandı. Bize uzun süre yetecek potları aldık. sekiz yüz altmış T Rush Cash'imiz kenarda dursun. Şimdi şu mana potuyla H P potunu üstümüze şöyle bir gönderelim. Şöyle onları yerli yerlerine koyalım. Oh, her şey tamamlandı. Evet, atraksiyon için hazırız. Biraz toplayıcılık yapıp şu Harvesting'i artık yirmi level yapmamız gerektiğini ben de siz de düşünüyoruz. Hadi gidelim. Uzun uğraşlar sonucu sanırım hedefime ulaşıyorum ve ulaştım. Wood King artık on dokuz level, kafaya takmıştım bunu. Rüyalarıma girmeye başlamıştı. on dokuz olana kadar salmadım bugün. Harvesting ve Wood King on dokuz olduğuna göre bugün artık Kapatabiliriz. Üzerimdeki eşyalar bunlar. Tabi akşam saatleri olduğu için çok fazla K S var. K S olmasa da çok fazla toplayıcı var. Yetişebildiklerimizi, bulabildiklerimizi aldık. Benim için önemli olan Woodking'i on dokuz level yapmaktı. Ve oldu. O zaman bugünü Sqadii kapatabilir. Yarın devam ederiz oyun oynamaya. Aha. Bu becerememiştim ya ben bu işi. Bugün becerir miyiz dedik, girdik. Ama bu binekler bölümünde herhalde bizim binek bu arkadaşlara göre daha yavaş koşuyormuş. Bugün daha aktif oynayacağımı düşünüyorum. Şurada skill'lerimiz var. Bilinkimiz bilinkimiz var bak. Şuradan şöyle bir hadi sıvışalım. Topluluktan kopmamamız lazım. Onu anlamıştım. Lan çekilsene oğlum ya, dur. Topluluktan kopmuyoruz. Zıngır zıngır gidiyoruz. Şuradan devam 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 devam. Dur lan. Dur. Yavaşlayın. Yavaşlayın lan. Niye basamıyoruz? Lan ben yavaşladım ya. Kopma kopma kopma. Topluluktan kopma abi. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Şunu mu tutacağız? Bak ona bir ay sattım. Aynen o yavaşladı. Ulan çakallı öğrendi. Çakallı öğrendim çakallı. Zıpla baba. Zıpla baba. Hadi. Kopma. Speed dedi bak. A'da hızı bastım baba. Öğrendim lan ben bu olayı. En tehlikelisi şey zaten. Şu. Bak yavaşlattı beni. Yavaşla lan ha, sen de yavaşla. Ya yapma bana bunu. Dur. Dur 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 dur. Buralar kolay. Buraları anladım ben. Dur şuna. Şuna bir şey atalım. O yavaşlasın. <laughs> Oğlum pislikten bu at yarış değil ki. İnsanlara nasıl pislik yapabilirim adlı bölümümüz yani. Bak şimdi şuna bir slow. Yavaşla lan. Yavaşlamadı oğlum, o daha da hızlandı. Aha kaldı. Hadi bay bay. En öndekine takmışım gözü ben. En öndekine taktım gözü ben. Hadi. Şuradan şuraya bir ben de atayım. Ha şöyle. Saçma sapan bir yere attım. Ne attım anlamadım. Skill'leri tam tanımıyorum ama gruptan bu sefer kopmadım. Şuradan bir geçtik. Ne geldi? Ne geldi? Şuraya hop. Bir de böyle zıpladık. Tamam. Şu güzelmiş lan. Swap.
Dereceye giremeyeceğim. Ama bence güzel olacak. Tabi bu kadar uzun muydu ya? Bir önce girdiğimde bu kadar zorlanmamıştım diye hatırlıyorum. Uzun değildi yani bu kadar. Aha buz bölümüne geldik. Buraya sinir olmuştum bunda da. Şu en önde gidenler şeyi daha iyi yaparlar. Var böyle piramit gibi bir yer var burada. En önemlisi orası zaten. Oradan geçtikten sonrası kolay. Şuraya karşıya doğru zıplayalım. Evet. Hadi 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 hadi. Kazanırsak güzel de bir kutu verecek bize. Satarız. Kazanabilir miyim bilmiyorum. Umarım kazanırız. Çok geriye düşüyorum. İnsanların binekleri daha hızlı koşuyor. Bu yarışa gireceksen ona göre bir binek alman gerekiyor. Bizimkisi geyik. Ala geyik mi ama buzda daha iyi gitmesi lazım bunun. Bak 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 nasıl gidiyorlar lan. Etme bana bunu. Bana bunu etme. Zıpla. Heh. Geri kalmıyoruz. Geri kalmıyoruz. Geri kalmıyoruz. Onlar düz gidiyor, biz ışınlanıyoruz. Sebebi ne? İyi. Niye kaldı ki? Oha, on sekizinci sıraya düştüm. Niye? Aa, çok saçma. Buraya girmemem mi gerekiyordu? Bu ne alaka lan? Koptum gruptan ya. Allah Allah. Vallahi anlamadım. Bir şeyi gene yanlış yaptık. Böyle saçma sapan bir şeye gene dahil olduk bakalım. Da nasıl oldu abi onu anlamadım ben. Vallahi insanlar uçtu gitti. En önemli yer burası işte. Buradan nasıl çıkacağız? Umarım çıkarız. Yok. Kaldık. Kaldık mı? Herhalde kaldık ya. Kaybettim yolumu, yönümü. Ya ben en, en öndekiyle giderim dedim. Ona ayak uydururuz dedik de. En sıkıntı yer burasıydı işte. Aha şu geliyor. Baba sana altıyı basınca ne oluyor sen? <laughs> Yavaşlıyor lan adam. <laughs> Sanırım çıktım ha. Ama çok geç kaldık tabii. Bu kadar dönmek. Ne kadar döndüm lan? Çıktım ama rastgele çıktım. Nereden ne yaptığımı bilmiyorum yani. Şuna bir yavaşlatma atalım da bari o gelemesin. Ah. Kal. <laughs> O da bana attı lan. <laughs> Dur dur dur. Bir atlamam var dostum benim. Geç önüme. Hadi geç önüme. Hop. Ondan hızlıca bir giderim. Geçecek lan beni, hızlı bastı ya. Püh. on beş. Hiçbir şey kazanamadım. At yarışını gururla kaybettikten sonra on adet kestiğimiz görevleri teslim edelim. yüzde kırk dörtten bakalım nereye çıkacağız. bir milyarı da şöyle aldım. yüzde seksene çıktık dostlar. Şimdi yapmam gereken bir tane Earth Golem görevim var. Ama maalesef burada henüz parti bulamadım. Bu da bir nokta yüz yirmi milyon X P veriyor. Bu görevi yaptığımızda seksen üç level oluyoruz. Bu görevi yapabilir miyiz? Onun için şu anda bilgi yüklenmedi. Ben de bilmiyorum. Parti bakacağım ama şu anda değil. Şimdi bir pazara bırakacağız seni. Zindanlardan falan çıkan antin kuntin eşyalarımız vardı. Bunların hepsini pazara koydum. Bu kadar para ederler mi bilmiyorum. on beş M diyor ama bunun altı buçuk M zaten Arch Sword. Arch Sword'da Steel Neck satılacağını düşünüyorum. Bu geri kalanlar yüz iki yüz üç yüz K'lık bir şeyler yani. Şu anda pazardaki fiyatlarına baktım. En uygun neyse biz de ondan pazara koyduk. Fiyatı kırmamaya çalıştık. Minotaur Urederm Lipo ile saatlerce çıkartmak istediğim eşyayı şu anda üç yüz doksan dokuz K'dan pazara koymuş olmamız gözlerimizi hemen yaşarttı zaten. Birkaç saat A F K kalacağım. Ondan sonra geldiğimde Earth Golem'e bakarım. Geldiğimde bu eşyalar satılmazmış olursa eğer Mage Elite, Priest Elite, Cartları, Curtları hepsini zaten parçalayarak üstümüzden yok ederiz. Bunu geldiğimizde görürüz. üç buçuk saatlik bir A F K'nın ardından tahminimden çok fazla itemin satıldığını görüyorum. iki nokta dört yüz otuz dört M'lik item kalmış. Yani çerçöpten başka bir şey değil. Bunları daha pazarda bekletmenin esprisi yok. Daha doğrusu bunları bankaya koymanın da esprisi yok. Bunları parçalayarak üstümüze şeylerden getirelim artık. Epic Armor şart. üç kuruş beş kuruş ediyorlar zaten. Pek para ettikleri yok. Üstümüze durmasının bir esprisi de yok. Çünkü satılmıyor. Satılmayacak yani. Günlerdir pazara koyuyorum. Bir satışını göremedim. Sun şart var. Bu da çöp abi. Bunu da salladık gitti. Epic Weapon şart ve Epic Armor şartları aldık. Aha da Blood Valley geldi. Bütün eğlencenin ve bütün keyfin arşa çıktığı şey Blood Valley. Çok hoşuma gidiyor. Bir umuttur kazanmak diyor. Blood Valley'de hemen yerimizi alıyoruz. Her zamanki gibi orta monoya gözümüzü dikiyoruz. İlk puanı alıp moralimizi düzeltmek için uğraşalım. Hatta beş üç gireyim ben, niye böyle bir şey yapıyorum ki? Bize vuran neden yok. Sonuç ne olacaktı? Ha, gene onlar aldı ya. Şu anda yeniliyoruz ama çok baskınız. Yani adamlar sadece mono alarak şu sayıya ulaştılar. Biz tamamen adam öldürerek iki yüz kırk dörde ulaştık.
Bu Blood Valley için rahatlıkla kazanacağımızı söylüyorum. Umarım kaybetmeyiz şimdi. Öyle dedim ya. Çok tehlikeli bir sahne. Adamlar bize mi oynuyor, Monu'ya mı oynuyor? Son vuruşu takip etmem lazım. Hadi artık. Hadi bizde ol be. Ya onlar da oldu be. Neyse adamları öldüreceğiz. Buradan atak yapmak için bana bir Elven Bow lazım. Vurmuyor abi. Mesafe yetmiyor ve vurmuyor. Bu Elven Bow. Bu savaşı kazanırsa Mono kesenler kazanacak. Bu bir Mono savaşı. Her zaman demiştim, demeye de devam ediyorum. Bırak adamlarla uğraşmayı. Kes Mono'yu al parayı. Kes Mono'yu al parayı beyler. beş yüz seksen dokuzdan kaça çıktık? altı yüz otuz dokuz. Daha ötesi var mı ya? Ulan ne kapışma oluyor be. dokuz yüze yedi yüz. En çok keyif aldığım Blood Valley etkinliği bu oldu. Kazanıyor olmamız tabii keyfimin üstüne ayrıyetten de bir keyif ekledi. Böyle öldüre öldüre, vura vura, kıra kıra gitmeye devam ediyoruz. Bu arada My Love Ku, Wasabi, Diaz, Nusya, Nodet, Blue Ultima West, bu bütün hepsi bizim takipçimizmiş. Onlara da kucak dolusu sevgiler, saygılar diyor. Birazdan alacak olduğumuz kutunun keyfini yaşamak için kendimizi hazırlıyoruz. Artık zaferimi kutlama vakti geldi. Yıldırımlar eşliğinde ve böyle harika bir manzara karşısında o Blood Valley'den gelen efsanevi, güzel, çekici, alımlı ve ılımlı kutumuz haneye yazılsın. ikiye bir ve bingo. E hadi ellerine sağlık Sqadii. Kaptın lan parayı. Parayı kaptın lan Sqadii. Evet. Gold chest'imiz vardı. Şeyden geldiydi bu. Neydi onun adı? Ha, Kristal'den Gold Chest. Ne zaman almışım onu? yirmi yedisinde. Bugün ayın kaçı lan? Bugün ayın otuzu la. Anca alıyoruz bak. Unutmuşuz onu orada. Bugün. Ama bugün. Gelen Royal Chest şeysimiz, kutumuz. bir Temmuz yazıyor. Aslında değil bir Temmuz. Bugün ayın otuzu. Takılmıyoruz. Gold Chest'i de alıyoruz. Bir de ne satmışız biz? Green Starfish. Hatırlamıyorum ne olduğunu. Buradan da kırk altı K paramız var. Günü kurtardık beyler.
Günü kurtardık beyler.
Günü kurtarınca Sqadii.
Günü kurtarınca Sqadii.
Ele hoş, ele hoş.
Ele ele
Gene balık mekanıma geldim. Bıraktım karakteri balığa. Sabaha kadar tutsun. Fishing yirmi sekiz level. yüzde on iki. Sabaha kadar bakalım yüzde kaç olacak? Shipwreck'lerle gene Death Valley'de kutu tutma challenge yapacağız. Donluğu aldık. Göğüslüğü almam lazım. Üstümde yüz doksan üç var. Parayı veririz. Bunu satarız ya da takaslan makaslan bu şeyi de Imperial'e çevirme niyetim var. Hem daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Hem de defans. Defans önemli. Asaslar burnumuzdan getiriyor bizim. Bir tık daha olsa defans yüksek olsun.
Bu karakter burada balığı tutsun. Siz de abone olun, like atın, bir sürü bir şey yapın. Sqadii kaçıyor. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.